Bolu Belediyesi tarafından Bolu'nun kuzeyinde yer alan kanal üzerinde kapatma çalışması yapıldı. Büyük kısmı kapatılan kanal yürüyüş ve bisiklet yolu olarak vatandaşların kullanımına açıldı. Yeni yol üzerinde ışıklandırmalar yapıldı. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan çalışmaya ilişkin düzenlediği basın toplantısında konuştu. Özcan, kanal kapatma projesine Bolu DSİ Şube Müdürlüğü tarafından dava açıldığını hatırlattı.
Yıllardır şehrin merkezinden geçen bir kanal vardı. 8,5 kilometrelik kısmını kapattık bunu. Arkadaşlar 4 kilometrelik kısmını da zaten fiilen açtık. Yani ve çok da kullanılıyor, memnuniyetle görüyorum. Arkadaşlar Arzu Hanım'ın Bolu'ya bir hizmeti de DSİ'ye dava açtırmak oldu. Bu iznin alınmasında Fatih Metin'in katkısı oldu dedim, teşekkür ettim. Ama DSİ orayı eski haline getirmek için dava açtı. İlk davayı kaybetti. Ama hala mücadele ediyor.
14 Mayıs'ta hükümetin değişmesi durumunda DSİ Şube Müdürü'nün odasına gireceğini ve kötü şeyler yaşanacağını belirtti.
Seçimden sonra ilk yapacağım şey, inşallah bir değişim olursa DSİ müdürünün odasına gireceğim, kapıyı kapatacağım. İçeride neler yaşandığını çıkınca size anlatmayacağım. İyi şeyler yaşanmayacak.